Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sanatçıları klip görselinden kaldırdık. Bakalım şarkıları tahmin edebilecek misin? Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Resimden şarkıyı tahmin et.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Görseldeki eksiklikten şarkıyı bulabilir misin?
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla.
Bu resimde şarkıcı eksik, bakalım bulabilecek misin?
Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim dünya.
Görselden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeç. İşte burada kalbimin tek sesi. Şimdi görmüyorsun bak.
Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek.
Hangi sanatçıyı daha çok seviyorsun? Manifest mi yoksa Blok üç mü? Videoyu beğenmeyi ve seçimini yoruma yazmayı unutma. Belki şanslı kişi sen olabilirsin. Kaç doğru yaptığını yoruma yazmayı unutma.
Yerinde, yerinde dur, o seni bulur ya biri olur.
Sence bu resim hangi şarkıyı anlatıyor?
Sanma yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez.
Resmin anlattığı şarkıyı bulabilir misin?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana.
Bayhan, Efendim İşitmedim şarkısını hangi dizide söylemiştir? Gönül Dağı, Gassal, Hudutsuz Sevda. Süpersin, doğru cevap B seçeneği Gassal. Dikkatli bak, bu resim hangi şarkıyı anlatıyor?
Öyle bakma bakma aman bana değmesin nazar, değmesin nazar.
Şarkıyı tahmin edebilir misin?
Oh, number number. Oh,
Videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma.
Bir yaz gülü gibi hissi ve ince, yak beni de beni en güzel.
Silinen sanatçıdan şarkıyı tahmin et.
Nerelerdeydin? Kendi başıma bir uçurumdaydım. Dertler bitmiş.
Resimden şarkıyı tahmin et.
Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Gerçekten umurumda değil. Birazcık düşündüm nasıl.
Görseldeki eksiklikten şarkıyı bulabilir misin?
Anlamsız sessizlik, tadı olmayan boş şişeler gibi manasız.
Görselden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce. Ben oldum peri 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 peri. Kesin bir bana kastı damarıma.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken hiç umudum kalmamışken.
Sözleri verilen Aydilge şarkısının devamını getirebilir misin?
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Bu resimde şarkıcı eksik, bakalım bulabilecek misin?
Duman karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın.
Kaç doğru yaptığını yoruma yazmayı unutma.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara ara.
Sence bu resim hangi şarkıyı anlatıyor?
Ah başıma belasın. Ne günlere kaldık o yıllar.
Resmin anlattığı şarkıyı bulabilir misin?
Aldanırım sana, aldanırım canım, yalvarırım.
Dikkatli bak, bu resim hangi şarkıyı anlatıyor?
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı, yerleşeceğim sımsıkı ben.
Şarkıyı tahmin edebilir misin?
Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş.
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.